Herkese merhabalar, hoş geldiniz Terazi Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu para, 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 varlığı bir dert, yokluğu yara diyeceğiz arkadaşlarım. Parayla ilgili önümüzdeki süreci değerlendireceğiz. Arkadaşlarım biliyorsunuz bu ay tutulmalar ayı. Bugün, hatta bugün 7 Eylül itibariyle Balık burcunda bir ay tutulması var. Ve önümüzdeki 21 Eylül 2025'te de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. İşte böyle tutulmalar ayı iken bu tutulmaların tüm burç arkadaşlarımın ekonomisine, bütçesine, para durumuna nasıl bir etki ettiğini anlamak için böyle açılımlar yapmayı uygun buldum. Şimdi sıra sizde Terazi Burcu arkadaşlarım. Bakalım bu tutulmalar size nasıl etkilerle geliyor? Yani ekonominizi, bütçenizi nasıl etkiliyor? Hangi koşulları getiriyor olabilir? Biraz rahatsızım arkadaşlarım. Hani böyle konuşurken sesimde bir titreme problemi olursa kusura bakmayın. Daha yeni yeni toparlandım diyebilirim. Şimdi arkadaşlarım tutulmalar, ay tutulmaları takriben 3 ay, güneş tutulmaları takriben 6 ay enerjilerini akıttığı için ben böyle ortalama 3-4 aylık bir süreç olarak aldım. Yani demem o ki sonbahar döneminde bu tutulmaların etkisi sizin bütçenize nasıl gelecek? Şöyle 2026'nın ilk günü geriye dönüp baktığınızda nasıl bir süreç geçirmiş olduğunuzu şu anda kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız arkadaşlarım. Bakalım kolektifime niyet olarak böyle bir açılım yapmayı uygun buldum. Evet, hadi bakalım niyetimizi alalım. Şu an itibariyle Terazi Burcu arkadaşlarımın bu tutulmaların etkisiyle bütçesi, ekonomisi bu sonbahar döneminde nasıl etkilenecek olabilir? Önceki ilk kartımız bu tutulmalar bütçenizi olumlu ya da olumsuz etkileyecek koşulları bize anlatsın. Bakalım bu sonbahar döneminde ekonominizi, bütçenizi olumlu ya da olumsuz etkileyecek koşullar nelerdir? Bu koşullar hangi gezegen etkisiyle önünüze açılacak olabilir? Peki diğer kartlarım ise önünüze gelen bu koşulların olumlu mu geleceğini, olumsuz mu geleceğini bize bilgisini versin bakalım. Şöyle alalım. Üçgenimizi oluşturalım. Peki diğer sorumuz ise hatta şu koşulları açan konular nedir? Bunu da anlayalım. Bu olumlu ya da olumsuz gelen enerjiler hangi konularla geliyor olabilir? Peki son soru olarak şöyle. Terazi burcu arkadaşlarımın bu koşulları doğru bir şekilde yönetebilmesi için nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? Yani olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Her koşulda bu sonbahar dönemini para açısından, ekonomisi, bütçesi açısından doğru değerlendirebilmek için nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? Ve Terazi burcu arkadaşlarım, somut bir adım, eylem atma durumu olursa bu koşullarla ilgili nasıl bir tavsiye verebiliriz? Bütçesini daha doğru yönetebilmesi açısından nasıl bir tavsiye verebiliriz?
Evet, şöyle alayım. Terazi burcu arkadaşlarım, şu kartlarımız şurada kalsın. Şunu da şöyle toparlayalım. Bakalım önce bu tutulmalar bütçenizi etkileyecek koşulları, hangi koşulları getiriyor? Yani bütçenizi bazı koşullar etkileyecek, olumlu ya da olumsuz, ama bunlar hangi koşullardır? Evet, terazi burcu arkadaşlarım. Bu dönem bütçenizi olumlu ya da olumsuz etkileyecek koşullar aile ile ilgili, aile yuva ile ilgili ya da ev hanenizle ilgili ya da yaşadığınız yerle ilgili beklenmedik koşulların ortaya çıkması. Hep diğerlerinden kaynaklı. Yani aile üyelerinizin borçları, alacakları ya da bir miras koşulları, yani aile mirası ile ilgili bir hikaye bütçenizi olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Eş kaynaklarıyla ilgili, eş kaynaklarının, eşinizin kaynakları ile ilgili yaşadığı krizler, inişler, çıkışlar sizin de ekonominizi ve bütçenizi oldukça etkileyecek olabilir. Yine ev ortamında, hane ortamında birdenbire beklenmedik giderler, beklenmedik açıklar ortaya çıkması. Yani birdenbire bir aletin belki ev ortamında bozulmuş olması ve bunun ekonominize biraz böyle sıkıntı çıkarması gibi. Olumlu gelecek olursa yine aile köklerden, ev haneden belli destekler, belli kaynaklar elde etmekle ilgili koşullar olabilir. Belki almanız gereken bir mirasınız vardır, aile mirası. İşte bu aile mirası ile ilgili de bazı koşullar açılıyor olabilir olumlu olarak. Ama tabii ki her kartın böyle genel potansiyel bir enerjisi vardır. Terazi burcu arkadaşlarım, bu kartımızın enerjisi hani çok olumludan ziyade olumsuz bir tarafa evrilme potansiyeli vardır. Bu dönem aileden, yuvadan, yaşadığınız yerden, belki de ülkeyle ilgili bilemiyorum. Kimileriniz için yaşadığınız ülkeyle ilgilidir, kimileriniz için evi hanesiyle ilgilidir ya da ebeveynlerinizle ilgili. Yani ebeveynlerinizden desteklendiğiniz kaynaklarınız vardır, bir şekilde beslendiğiniz gelirleriniz vardır. İşte anne mirası, baba mirası ya da emekliliği gibi alıyor olabilirsiniz. Yahut da evet böyle bir miras hali hazırda devam eden akan bir geliriniz vardır aile kaynakları ile ilgili. Hani ailenizin tarlası, bağı bahçesi vardır, oradan gelen bir gelir vardır diyebilirim. Ya da aile gibi gördüğünüz, çalıştığınız kurumsal alanlar. Ama orada mutlaka bir aidiyet kurmuş olmanız gerekiyor. Böyle aidiyet kurduğunuz, aile gibi gördüğünüz kurumsal alanlardan, çalıştığınız alanlardan belli gelirleriniz olabilirdi. Bu kart biraz dolunay enerjisi gibi geldiği için sanki bu dönem bu gelirlerinizle ilgili, akan desteklerinizle ilgili ya da aile mirasınızla ilgili bazı problemler olduğunu açığa çıkarabilir, bazı koşullar ortaya çıkabilir. Artık yeterince beslenemiyor olduğunuzu, o gelirlerin gelmiyor olduğunu, yeteri kadar kaynağın ve gelirin, paranın size akmadığı ile ilgili bu tutulmalar böyle bir koşulu açabilir terazi burcu arkadaşlarım. Onun dışında biraz böyle kaynak olarak beslendiğiniz, desteklendiğiniz alanlarınızla ilgili diğerlerinden kaynaklı, yani sizinle ilgili değil, diğerlerinden kaynaklı bazı sıkıntılar, problemler ortaya çıkabilir ve bu ortaya çıkan problemler sizin gelir kaynaklarınıza, gelir akışlarınıza da bazı sıkıntılar çıkarma potansiyeli var. Bu dönem ekonomik açıdan İşlerin tam da iyi gitmediğine dair bazı işaretler alabilirsiniz bu tutulma dönemlerinde, özellikle sonbahar döneminde. Alacak, verecek, borç, miraslar, belki bankalarla ilgili krediler koşulları biraz sizi zorlayacak şekilde gelme potansiyeli var. Elbette ki olumlu bir akış da olabilir. Olumlu bir akış olursa bu dönem bu kartımız şöyle bir bilgi verir. O vakit daha öncesinden aile mirası ile ilgili, alacak vereceklerle ilgili, eş kaynakları ile ilgili bazı yaşanılan krizler olmuş olabilir. Krizler yaşıyor olabilirsiniz. Beklediğiniz mirasları alamıyor, almamış olabilirsiniz. Eğer olumlu bir koşul olarak gelecekse. Ya da diğerlerinden almanız gereken haklar vardır. Ya da eşinizin kaynakları ile ilgili sizin almanız gereken haklar vardır. Ama bu koşullar bir türlü doğru bir şekilde ilerlememiştir. Bir türlü o haklar size gelmemiştir, o paralar size gelmemiştir, o akış olmamıştır. Bundan dolayı da hep böyle yerinizde, yurdunuzda, ailenizde bir şekilde bir yetersizlik duygusu, bir gelir eksikliği, bir sıkışıklık yaşamış olabilirsiniz. Bu tutulmalar bununla ilgili eğer olumlu gelecekse güzel bir akışla bu konuyu kapatabilir. Ha, olumsuz gelecekse, ki yine diyorum bu kartın biraz olumsuza evrilme potansiyeli var. Olumsuz gelecekse o zaman bu tutulmalar böyle yeni bir enerjiyi açığa çıkartabilir ve size bu dönem aileden, aile gibi gördüğünüz kurumsal alanlarınızdan, eş kaynaklarından, diğerlerinden elde ettiğiniz gelirlerle, hani aracı gibi böyle diğerleri aracılığıyla size akan paralarla ilgili bazı sıkıntılar gündeminize geliyor olabilir. Bazı krizler ortaya çıkabilir ve bu krizleri yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Bu konular biraz böyle beklenmedik bir şekilde de açığa çıkma potansiyeli var. Ciddi bir farkındalık da elde edeceğiniz koşullar olabilir bu dönem. Yani hatta şunu da diyebilirim. Hiç böyle koşullarınız yoksa bu dönem belki de terazi burcu arkadaşlarım belki keyfiye, belki istek üzere yaşadığı yerde, bulunduğu evde, ailede, oturduğu muhitte kendini çok güvende, çok konforda hissetmeyeceği koşullar açılabilir. Hani bir yer değişimi yapayım, ben burada rahat değilim, burada yeterince güvende değilim deyip yer değişimi yapabilir, ev değişimi yapabilir, evde dekorasyon değişimleri olabilir. Ya da hani beklenmedik bir şekilde bir alet bozulur, birdenbire bunu değiştirmek gerekir. Ha, bu koşullar biraz ekonominizi zorlayabilir. Ama bu koşullar hep böyle bir kriz gibi diğerlerinden kaynaklı ortaya çıkan koşullar olacaktır. Diğerlerinden kaynaklı ortaya çıkan koşulları bertaraf etmek, toparlamak adına da bazı harcamalar yapabilirsiniz. Böyle bu harcamalar sizi biraz sıkıştırabilir diyebilirim. Peki hangi gezegensel etkiyle açılıyor bu tutulmalardaki enerjiler? Ay, terazi burcu arkadaşlarım. <laughs> Evet, çok güçlü bir dönüşüm var. Yengeç burcunun akrep dekanı. Zaten bu kartta da biraz problemler vardı. Şimdi şöyle söyleyeyim terazi burcu arkadaşlarım. Aileyle ilgili, yuva ile ilgili, yaşadığınız yerle ilgili elde ettiğiniz gelirler, elde etmeye hakkınız olan kaynaklar ya da diğerlerinden kaynaklı parasal krizler ortaya çıkma potansiyeli var. Önce bunu belirteyim terazi burcu arkadaşlarım. Bu dönem gerçekten çok şeyin değişmesi ve dönüşmesi gerekiyor.
Toksikleşmiş, yani aile mirasınızla ilgili, aile kaynaklarınızla ilgili, aile bireyleriyle toksikleşmiş bir problem olabilir. Ve bu toksikleşmiş hikaye artık dönüştürülmesi gerekiyor ve bitirilmesi gerekiyor. Sanıyorum bu tutulmalar sizin aile mirası, aile alacak ve verecekleriyle ilgili, belki de ailedeki borçlarla ilgili toksikleşmiş, artık olumsuza doğru evrilmeye başlayan koşulları ve artık bitmesi gereken koşulları plütonik enerjiyle terazi burcu arkadaşlarım artık bu meseleleri kapatmak üzere gelen bir enerji var. Biraz dönüşüm, değişim zamanı diyebilirim. Aile, yuva, yaşadığınız yer, aileden gelen gelirler, kaynaklar, miraslar ve belki de aile borçları ile ilgili güçlü bir değişime ve dönüşüme gideceğiniz bir sonbahar dönemi. Bu koşullar biraz sizde korku, kaygı yaratabilir. Hani ben ne yapacağım, ne edeceğim? Hani bu meleğimizin yaptığı gibi ben bu işin içinden nasıl çıkacağım? Bu kaynaklar, bu borçlarla ilgili bunu nasıl bertaraf edeceğim? Bu borçları nasıl bitireceğim? Ya da alacağım bir miras var ama alamıyorum. Hep böyle aileyle ilgili krizler yaşıyorum. Bunu nasıl bertaraf edeceğim? Bu manipülasyonları nasıl üstesinden geleceğim gibilerinden biraz sizi zorlayabilecek bir süreç olabilir. Ekstra bir mücadele yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hem Mars etkisi hem Plüton etkisi. Belki de aileyle ilgili yaşadığınız ortak kaynaklarla ilgili konuyu değiştirip dönüştürmek için bir mücadele yapmak zorunda kalabilirsiniz bu 4 aylık süreçte. En azından bu 3-4 aylık bu sonbahar sürecinde. Peki bu 3-4 aylık sürecin ilk 1,5-2 ayının enerjisi nasıl dönüyor? Hatta şu konuyu bir anlayalım. Bu mesele, bu durum sizin için olumsuz bir şeyi kapatmak için gelen bir dönüşüm mü? Hani olumluya evrilmek için gelen bir dönüşüm mü? Yoksa evet bazı olumsuz deneyimleri mi getiriyor? Bunu anlamak için şunları açalım. Vallahi terazi burcu arkadaşlarım, ben şöyle algıladım. İlk dönem Başak Burcu'nun Oğlak Dekanı, ilk 1,5-2 ay bu konular biraz sizi zorlayacaktır. Ama benim anladığım şu ki aslında siz olumsuz bir süreci, yani aileyle ilgili, aileden kaynaklı, aileden dolayı elde edemediğiniz gelirler ya da aileden dolayı, yaşadığınız yerden dolayı üzerinize yüklenen borçlar, kaynak giderleri ya da gelirleriyle ilgili yaşadığınız tüm krizli konuları değiştirmek, dönüştürmek ve bu toksik meseleyi kapatmak adına bu tutulmalar sizi etkiliyor gibi algıladım. Ve siz bu etkileyen koşulları bertaraf etmek için sanıyorum ilk 1,5-2 ay oldukça emek sarf edecek, çalışacak, çabalayacak olabilirsiniz. Belki işte Başak temasıyla bu konu karmik bir meseleye dönmüş olabilir. Bu karmik meseleyi çözümlemek zorunda kalabilirsiniz. Ya da bu tutulmalar birdenbire aile yuvada hani belki bir sağlık temasını açmasından dolayı bir gider, işte hani birdenbire bir sağlık temasından dolayı ortaya çıkan bir krizden dolayı parasal bir sıkışıklık ya da parayla ilgili giderlerin biraz fazla olması koşulları açılabilir ilk 1,5 ay bazı arkadaşlarım için. Kimileriniz için sağlık, kimileriniz için hatta bu sağlık otorite figürlerinizin sağlığı olabilir. Başak Burcu'nun Oğlak Dekanı.
Kimileriniz için sağlıkla ilgili bazı krizler gelip bazı giderler ortaya çıkabilir. Bununla çok uğraşmak, mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Kimileriniz için böyle iş koşullarınızla ilgili, yani aile kaynakları ile ilgili, aile, ev, yuva, yaşadığınız yer, yaşadığınız ülkeyle ilgili işinizi gücünüzü etkileyecek bazı krizler geliyor olabilir. İşte bu krizleri bertaraf etmek, kapatmak ve üstesinden gelmek için ilk 1,5-2 ay oldukça çalışacağınız, çabalayacağınız bir dönemde olabilirsiniz. En azından sekstil bir enerji var. Çok kolay değil ama yine de bu enerjinin en azından 1,5-2 ay çalışarak, çabalayarak, çok çok emek sarf ederek, belki de daha önceden yaşadığınız tecrübelerinizi de ortaya dahil ederek bu yaşadığınız krizi, zorlu süreci daha kolay bir şekilde atlatabilirsiniz terazi burcu arkadaşlarım. Benim nacizane size tavsiyem iş, hizmet, sağlık rutinleriniz konusunda parasal kaynaklarınızı etkileyecek koşulları daha doğru yönetebilmek için mutlaka tecrübenize güvenin. Tecrübeniz bu konunun üstesinden gelmesine yetecektir diye düşünüyorum. Belki de akrabalarınızla ilgili, yani geniş bir aile hikayesi vardır ve ortada kaynaklarla ilgili bir sıkıntı vardır. Belki de bazılarınız akrabalarınızla ilgili bir deneyim, belki bazı baskı ve kontroller, üstünüzdeki bazı baskı ve kontrolleri aşmak için çok çalışacak, çok emek sarf edecek olabilirsiniz. Ya da akrabalarınızla ilgili işte mal paylaşımı olabilir, aile mirası ile ilgili işte senin hakkın benim hakkım koşullarından dolayı da biraz ekstra efor sarf edeceğiniz bir süreç. Sanki yine de Başak teması 6. ev, böyle karma evleri, karmik ve kronikleşmiş bir meseleyi çözümlemek durumunda kalacaksınız gibi geldi bana. Hepiniz için olmayabilir ama bazılarınız için sanki karmik problemler var. Aile, kök, yaşadığınız yerle ilgili o kaynak meselesinde sanki kronikleşmiş bir problem var. Borçlar da olabilir. İşte bunları halletmek üzere kimileriniz için çok çalışıp çabalayacağınız bir süreç. Kimileriniz için bir sağlık konusu gündeme geleceği için biraz fazla angarya yüklerle uğraşmak ve angarya giderler. Yani hani beklenmedik ya işte nereden çıktı bu mesele deyip harcamalarınız olacaktır ilk 1,5-2 ay. Ki bunlar ya işiniz gücünüzle ilgili olacaktır. Yani aile kaynaklarınızı, gelirlerinizi etkileyecek bir iş güç meselesi olabilir. Kimileriniz için akrabalarıyla bir miras koşulu olabilir. Kimileriniz için ise otorite figürlerinin sağlığıyla ilgili, belki sizin sağlığınız da olabilir, bilemem ama hani Başak Burcu'na Oğlak Dekanı olunca böyle otorite figürlerinin sağlığıyla ilgili bir koşuldan dolayı biraz giderler artabilir. Angarya diyebileceğimiz giderler ortaya çıkabilir. Ya da bazı krizleri bertaraf etmek zorunda kalabilirsiniz. Evet, <laughs> beslenme diyor, geçinme, geçindirme, yaşatma. Evet ya, sanki böyle iş düzeninizi, yani ya bu koşul bazı terazi burcu arkadaşlarım için gerçekten aile, yuva ile ilgili bir kaynak meselesindeki krizleri dönüştürmek ya da bazılarınız için böyle yaşadığınız yer, ülke, yaşadığınız mahalle ile ilgili belki de bilemiyorum. Hani böyle oturduğunuz yer, belki de oturduğunuz evle ilgili birdenbire beklenmedik giderlerin, krizlerin ortaya çıkması ve bunu dönüştürmekle ilgili bir mesele var. Bu ilk 1,5-2 ay yine de tecrübenizi ortaya koyarak, çok çalışarak, emek vererek, belki birazcık daha ayrıntıları, hani ne eksik ne gedik koşullarını daha iyi yöneterek bu beslenmeyle ilgili, geçinmeyle ilgili, idame ettirme, bu akışı devam ettirmeyle ilgili Ciddi bir mücadeleniz olacak diye düşünüyorum ben. Bakın beslenme, geçindirme, yaşatma yine aile teması ile geliyor. Yani ailede bir para akışı ile ilgili yaşanan sıkıntını üstesinden gelmek, o ortaya çıkan krizleri bertaraf etmek ve bu akışın devamını sağlamak, olumlu olarak o akışın devamını sağlamak için çok çalışıp çok mücadele edeceğiniz bir süreç. Tecrübelerinize güvenmeniz gerekiyor. Ha, eğer bu bir sağlık konusuysa, sağlıkla ilgili birdenbire ortaya çıkan bir kriz varsa aile yuva ortamında ve bu biraz parasal giderleri ortaya çıkaracaksa, bununla ilgili de biraz hani hayatta tutmak, daha fazla gelirlerinizi korumak adına da ekstra mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ama ilk 1,5-2 ay evet biraz zorlayıcı ama bunun üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Şuradaki enerjiler çünkü çok şey çıkmadı. Bakın burada gördüğünüz gibi yengeç yengece yine bir üçgen açı enerjisi. Burada sanıyorum ki yani ciddi bir değişim dönüşüm var. Hani evet üçgen enerjisi yani yengeç burcunun akrep dekanı, yengeç burcunun balık dekanı ama kendi enerjisiyle geldiği için burada üst üste binen bir enerji var. Bir tamamlanma görüyorum ben. Sanki ki burada bir plütonik enerji var. Sanki toksikleşmiş bir hikayeyi kapatmanız gerekiyor. Ve sizin için toksikleşmiş hikayeyi kapatmak adına ilk 1,5-2 ay çok uğraşıp çok çaba sarf edeceksiniz. Ve tecrübelerinizi konuşturmanız gerekiyor. Belki de çok emek verdiğiniz, çok çalıştığınız bir koşulu devam ettirmek için çok emek vereceksiniz ama günün sonunda şöyle bir hikaye açılabilir. Ama bunu ben sizin yine de hayrınıza olacağını düşünüyorum terazi burcu arkadaşlarım. Bu kartımızdaki meleğimizin enerjisinde şöyle göstereyim. Böyle biraz uzaklaşmak vardır. Yani bir bulunduğu yerden, yaşadığı yerden, bir şekilde beslendiği, tatmin aldığı, doyum aldığı bir alandan uzaklaşmak vardır. Çünkü artık orada yeteri kadar beslenmediğini, doyum almadığını, geçinemediğini anlayacak olabilir. Şimdi buradaki meleğimizin enerjisinde benim anladığım sanki şöyle bir hikaye dönüyor gibi. Bu kartları da açacağız ama sanki siz ısrarla bir alanda, bir pozisyonda, aile, yuva, aile gibi gördüğünüz kurumsal alanlarınız, iş ortamlarınız ya da gerçekten aile, yaşadığınız yer, ülke olabilir. Buralarla ilgili hani orada kalmak adına yine de böyle çok ne derler, riske girmek istemiyor, o alandan çıkmak istemiyor, o kaynakları, o aldığınız o destekleri bırakmak istemiyor gibi bir algınız olabilir. Ama bu kartımızdaki enerjimiz artık bir şeylerin tam olarak iyi gitmediğini, o konforlu, güvenli alanlarınızın, beklediğiniz gelir ve destek alanlarınızın artık sarsıldığını, bir sıkıntıya maruz kaldığını, kalacağını gösteriyor. Zira plütonik bir enerji geliyor. Ama siz sanki ilk 1,5-2 ay bu koşulları aşmak için çok çabalayıp çok uğraşacaksınız gibi. Hatta bir şeyleri böyle kontrol altında tutmaya, elinizde tutmaya çalışacaksınız. Hatta yaşatmaya, devam ettirmeye çalışacaksınız gibi. Ama benim anladığım terazi burcu arkadaşlarım günün sonunda bu çabanın belki de hani boşuna olduğunu, belki de artık daha yeni iş alanları, hani çalışıyorsanız, kurumsal bir alandaysanız ve orada bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor, krizler ortaya çıkıyor ve artık yeteri kadar o kaynaklar ya da haklarınızı alamıyorsanız artık Kasım Aralık ayları, sonbaharın sonlarına doğru artık bu işi halledemeyeceğinize dair bir kanaat geliştirip uzaklaşabilirsiniz, iş değişikliği yapabilirsiniz ya da bir aileden, yuvadan ayrılabilirsiniz. Kaynaklarınızı arttırmak adına beslenmediğiniz için, yeteri kadar gelirler elde edemediğiniz için gerek iş koşullarıyla bağlı bulunduğunuz aile temalı yerleriniz olsun. Belki aile işi var, yani aile işi yapıyor olabilirsiniz. Belki de bazılarınızın aile işidir. Orada yeteri kadar o haklar, talepler, paralar gelmiyordur. Belki de evet hani aile gibi gördüğünüz kurumsal alanlarınızdan çalışıyorsunuz da orada bir kriz çıkıyordur ve oradan çıkan kriz kaynaklarınızı zorluyordur. Ya da tamamıyla evet gerçekten aile yuvada bir borç meselesi, bir alacak verecek meselesi ya da yaşadığımız ülkeyle ilgili olabilir. Birdenbire ortaya çıkan krizlerin, parasal krizlerin ya da sıkıntıların bir şekilde ortaya çıkan krizlerin sizin ekonominizi ve bütçenizi çok etkilediğini, ilk 1,5-2 ay bunu toparlamak, kotarmak ve bunu devam ettirmek için çok uğraşacağınızı ama günün sonunda artık o sonbaharın sonlarına doğru bunun belki de hani boşa uğraşmaya değmeyecek bir hikaye olduğunu, artık buradan ayrılmanız gerektiğine dair bazı işaretler alabilirsiniz. Ki burada çünkü bu meleğimizin en olumlu enerjisi, aydınlık tarafı çalışırsa bu meleğimiz kendini riske atıp o yıkılan konfor alanından çıkması gerekiyordur. İşte siz de sanki o değişikliği mecburen günün sonunda artık bu benim kazanç alanlarıma yeteri kadar destek vermiyor, bu yerden beslenemiyorum, bu iş yerinden, bu aileden o kaynakları elde edemiyorum ya da bu yaşadığım kurumsal ya da yaşadığım ülkeden ya da çalıştığım kurumsal alandan yeteri kadar gelir elde edemiyorum, haklarımı alamıyorum diyerekten evet terazi burcu arkadaşlarım sanki bir uzaklaşma, yer değişimi yapabilir. Kimileriniz ev değiştirebilir, kimileriniz aileden ayrı eve çıkabilir, kimileriniz şehir değiştirebilir, kimileriniz ülke değiştirebilir, kimileriniz iş değişikliği yapabilir. Yani bunu bir iş koşulu olarak alacaksak. Ama benim anladığım ilk 1,5-2 ay sanki bunu çok zorlayacaksınız. Hani üstesinden gelmek için tecrübelerinizi konuşturacaksınız ama sanki çok da yani bırakılsa sanki daha hayırlı gibi bir koşul aldım ben. Evet ve günün sonunda bu hikayede bence sizin üstünüzde çok ağır bir şey var. Kaynaklarla ilgili aile, yuva, aidiyet hissettiğiniz alanlarda o ortak kaynaklarla ilgili bazı problemler var ve bu problemler çıktığında aslında sizin Kasım'ın sonlarına doğru bir muradınızı, bir dileğinizi, bir idealinizi, bir hayalinizi gerçek kılmak için sanki bir yerden ayrılmanız gerekiyor. Şartlar sizi bu noktaya getirecek gibi algıladım ben terazi burcu arkadaşlarım. Bu koşul sizin için aslında günün sonunda iyi olacak bir koşul ama bu koşulu hani buradaki meleğimiz öyle çok sevinerek hopluya güle ayrılmaz, masum bir ayrılıktır. Sanki bu koşul sizi çok mutlu etmeyerekten, tatmin etmeyerekten yaptığınız bir ayrılık. Ama hani şunu da bilmek gerekiyor ki bu ayrılık sizin aslında ekonominize, bütçenize, Para durumunuza çok daha iyi gelecek. Kendi idealleriniz üzerinde hareket ettiğinizde daha iyi gelirler gelecek. Böyle bir aidiyetle bağlı bulunduğunuz yerlerle ilgili ciddi bir sıkıntı var. Kaynaklarla ilgili krizler var ve toksikleşmiş hikayeler var. Bunların değiştirip dönüştürmesi gerekiyor. İlk 1,5-2 ay bununla ilgili çok uğraşacak olabilirsiniz. Belki uğraşıp üstesinden geliyorsunuz. Belki de uğraşıyorsunuz ama bunun boş olduğunu düşünüp ayrılarak üstesinden geliyorsunuz. Ve yine de hakkınızdan hayırlısı diye düşünüyorum ben bu koşulun. Parayla ilgili çok olumsuz bir süreç yok. Sadece bunca olumsuz süreci kapatmak, bitirmek ve sonlandırmak için bir değişime ve dönüşüme götürmek için bir zaman dilimi gibi algıladım ben. Zorlayıcı koşullarınızı bitirmek üzere biraz krizli bir dönüşüm var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani önünüzde çok ciddi parasal sıkıntılar var demiyorum. Önünüzde geçmişte yaşadığınız tüm parasal sıkıntıları çözmek ve oradaki toksikleşmiş hikayeyi bitirmek için bir süreciniz var. Peki bu durumda terazi burcu arkadaşlarım neyin farkında olsun ki bu dönemi daha doğru bir şekilde yönetebilsin? Evet, akıllı adam kabına uyan su gibi hale uymasını bilmelidir diyor. Koşullarınıza, yaşam yani para olarak, kaynak olarak size destek verecek, gelirlerinizi arttıracak, bütçenize daha iyi koşullar getirecek hikayeler neyse, hangi koşul size iyi geliyorsa, ekonominize, paranıza, pulunuza daha iyi verim veren koşul neyse oraya çekilmeniz doğru. Bir yerde bir aidiyet kurdum diye orada kalmaya çok gerek yok gibi. Sizin önünüze çıkan güzel koşulları, bakın 19-19, güzel koşulları bitirmek, sonlandırmak, en azından güzel koşulları elde etmek için geçmiş koşulları bitirmek ve sonlandırmak gerekli. Hatta 19-19 gördüğüm için eğer böyle sırf belki bazılarınız için şu hikaye böyle açılacak olabilir. Hep böyle uyumlu olmak, yani belki aileyle ilgili, belki yuvayla ilgili ya da yaşadığınız yere uyum sağlamakla ilgili ya da çalıştığınız kurumsal alana uyum sağlamakla ilgili sırf kaynak, destek elde ediyorsunuz diye. Eğer çok aşırı uyum noktasında kaldıysanız ki kalabilir terazi burcu arkadaşlarım, o vakit bu uyumu dönüştürmekle ilgili bir hikaye var bazılarınız için. Ama bazılarınız için ise bu koşul size burada ne diyor? Artık bu beslenemediği bir alan var. Size o beslenemediğiniz alandan çıkarak size daha uyum, konfor ve kaynak getirecek, idealize ettiğiniz kaynakları size getirecek koşullara uyumlanmak çok daha doğru diye düşünüyorum ki bu sizin yine de dilediğiniz, murad ettiğiniz bir şey. Peki bir tavsiye versek terazi burcu arkadaşlarıma nasıl bir tavsiyede bulunabiliriz? Evet, diyor ki olmadık hacıyı deve üstünde yılan sokar, talihsizlik, hamlık. Şimdi burada dikkat edelim. Terazi burcu arkadaşlarım, burada ne vardı, ne demiştik? Tecrübenizi konuşturmanız gerekiyor. Biraz böyle tecrübesizlikten kaynaklanan sıkıntılar olma potansiyeli var. Mutlaka 9 ölçüp bir biçerek hareket etmek gerekiyor. Gelirleriniz, dedik ki burada Beklenmedik koşullar var. Yengeç burcunun akrep dekanı. Bazı krizler çıkıyor ve bu krizler sizin çok elinizde olmayan krizler. Çünkü külli dediğimiz plütonik enerji. Hani sizin iradenizin dışında bir iradeyle bazı sıkıntılar çıkıyor olabilir. Bütçenizi ve ekonominizi çok zorlayacak bu koşul. İşte bu çok zorlayacak koşullarla ilgili belki uyum sağlamak, uyum sağlayarak artık hani mecbur tamam burada bu olmuyor, böyle yürümüyor deyip bir aileden, bir yuvadan ya da bir aidiyet hissettiğiniz bir alandan, kurumsal alandan çıkmanız gerekiyor olabilir. Bir şeyleri çok zorlamak belki de çok verimli olmayacaktır. Büyük bir ihtimalle ilk 1,5 ay bu zorlamayı yapacaksınız gibi geldi. Devam ettirmek adına uğraşacaksınız gibi geldi ama hani olmadık hikayelere maruz kalabilir bu koşullar. O yüzden tecrübenizi mutlaka konuşturmanız gerekiyor. Ne derler? Ham olduğunuz, tam vakıf olmadığınız konular hakkında da parayla ilgili açılımlar yapmamanız daha doğru olabilir. Çünkü bu konu biraz böyle bir talihsizlik meselesine dayanıyor ve talihsizlikten dolayı bir yer değişimi, bir iş değişimi, belki bir aileden çıkma, ev değiştirme, yaşadığınız muhiti değiştirme gibi gibi hikayeler olabilir. Terazi burcu arkadaşlarım, tam da bu hikayeler sizin ekonominizi, bütçenizi, para durumunuzu bir miktar zorlayacak olabilir. Ama hani sonuçta hakkınızdan hayırlısı diyebileceğimiz bir enerji var. Olumsuz bir şeyler bile olsa, bazı para kayıpları da olsa, beklenmedik koşullar diğerlerinden kaynaklı bazı hikayeler çıkıp sizin kaynaklarınızı biraz zorlasa da, çünkü talihsizlikler var. Siz bu koşullara uyum sağlayaraktan ne yapılması gerekiyorsa onu yapmanız doğru gibi. Gerekirse bir yerden ayrılmak, kendi hani kafanıza uygun, idealinize uygun yerlere, işlere, belki mekanlara geçiş yapmak daha doğru gibi geldi bana. Yoksa para durumunuz biraz hani sıkışıyor gibi hissettim. Evet, terazi burcu arkadaşlarım böyleydi. Biraz zorlayıcı bir süreç. Çok ciddi plütonik bir dönüşüm geliyor. Özellikle aile, yuva, yaşadığınız yerle ilgili artık sıkıntılar, beklenmedik krizler ortaya çıkabilir. İlk 1,5 ay bu sıkıntıları bertaraf etmek için çok çalışıp çok emek verebilirsiniz. Çok uğraşabilirsiniz. Ama günün sonunda belki sonbahar sonlarına doğru bu koşulların tam da istediğiniz gibi ilerlemediğine şahit olup artık ayrılması gerekiyorsa ayrılabilir. İş değişikliği yapması gerekiyorsa iş değişikliği yapılabilir. Ya da bir evden ayrılması gerekiyorsa bunu yapabilirsiniz. Çünkü bazı talihsizlikler var gibi görünüyor. Evet terazi burcu arkadaşlarım, çok parlak gibi görünmedi ama ne çıkıyorsa o, hakkınızdan hayırlısı. Kolektiftir. Herkes üstüne almak zorunda değil. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen benim güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Dileyen arkadaşlarım teşekkürler butonuyla bana katkı sağlayabilirler.